Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman annesini affedecek mi? Seher Yaman'a annesini affetmesi için ikna turlarına başladı. Peki başarılı olacak mı? Duygu ve Ali'nin ilişkileri başlamadan bitiyor mu? Seher artık bu kadar saf olmasın, gözlerini açsın, sadece Yaman'la olan ilişkisine baksın diyorsanız like atın, sayımızı görelim. Şimdi detaylar. Emanet dizisinde heyecan dorukta. Dizide hüznü ve heyecanı aynı anda hissettiren bölümler geldi. Canan ilk hamlesini yaptı ve konağa girmeye çalıştı. Yaman annesine olan öfkesinden gözü döndü ve kadını yaka paça dışarı attırdı. Peki bu olay Seher ve Yaman ilişkisini nasıl etkileyecek? Yaman'ın gözü yine döndü. Seher'i peşinden topuklu ayakkabılarla koşturacak kadar öfkeli. Seher Yaman'a yetişiyor ve onu sakinleştirmeyi başarıyor. Ona her şeyin geçmişte kaldığını ikna etmeye çalışıyor. Yalnızca ikisinin de bir dünyası olduğunu hatırlatıyor. Korkulan oldu. Canan Seher'in yumuşak kalbini gördü. Konağa girmenin yolunun Seher'den geçtiğini artık biliyor. Seher'in karşısına çıkacak ve ayılıp bayılacak. Çok hasta olduğunu Seher'e inandıracak. Zuhal'in ise aklında tilkiler dolanmaya başladı. Yaman ve Seher'in arasını bozmak için Canan'ı kullanacak. Ayrıca Ziya ve Yaman'ın arası anneleri yüzünden açılacak. Ali birbiri ardına yaşadığı kayıplarla boğuşuyor. Sevdiklerini birer birer kaybetmenin acısını yaşıyor. Duygu her ne kadar yanında olmaya çabalasa da Ali bunu reddediyor. Ali'nin yalnız kalıp kendisini toparlamaya çalışması lazım. Ali ve Yaman için Arif Baba'nın kaybı ağır oldu. Şimdi de Duygu'nun başı belada. Tabi Duygu'ya bir şey olmayacak. Ali ve Duygu bu süreçte birbirlerine daha da yakınlaşacaklar. Bu da aşklarını iyice arttıracak. Birbirlerine açılmalarını kolaylaştıracak. Videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.